Prens Adası ya, o yüzden herhalde.
Prens Adası toplama.
Tabii tabii.
Ne diyorsun? Beraber.
Vallahi billahi çok iyiymiş.
Aa, seni orada gördüm. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Mutlu
Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Ne Türk'üm diyene.
mutlu
Ulubatlı Hasan gelmiştir.
Hasan, her şey gönlünce olsun. Cemil Trekking bugün Burgazada'da şahane bir etkinlik yaptı.
Bir de bir işlem biliyorsunuz.
Evet.
Göremedim.
Paparazzi var.
Ben niye şey
Çarşıya gidip dinlenmek isteyen varsa gitsin. Şey yapalım. Bilmiyorum yani öyle bir talebi olan, isteği olan.
Ağaç varsa tamam.
Tamam yok.
Bunlar yürüyüşçü.
Şöyle, biz denize girmeyi düşünmüyoruz. Merkeze gidip çarşıda takılıyoruz.
Aynen, biz de öyle yapalım.
Siz bilirsiniz abi. Hiç önemli. Şeyden dolayı yani ben kapalı.
Ben başladım söylenmeye.
Hocam hoşça kalın. Güzel bakın kendinize. Her şey gönlünüzce olsun.
Güzel olacak.
Her şey gönlümüzce olsun.
Memnun oldum.
Güzel bakın kendinize. Sağ olasınız.
Aşağı inmiş aşağıya.
Bak gidecek olanlar gidiyor çarşıya.
Yanında olamasam da, aşığınım sana dokunamasam da, sonsuza dek. Aşığınım bir tanem, aşığınım. Seni görmek bana acı veriyordu. Görmemekse ölüm gibi geliyordu. Ne seninle ne de sensiz olmuyor.
Eğer bana ayıracak vaktin varsa, kendini savunacak gücün varsa.
Aşığınım yanında olamasam da, aşığınım olamasam da, aşığınım sana dokunamasam da, sonsuza dek aşığım.
Evde bekliyorum. Olmuyor böyle boş konuşmakla, birkaç gün görüşüp sonra kaçmakla. Doğru söyleyecek yüzün yoksa gelme istemiyorum. Sadece birazcık düşünür, hemen yeni bir aşık bulmaya takarım. Elbette üç beş tur atarım. Olmadı bir de sinema yaparım. Gördüğüm gibi çok unutarım. Sevgilimi koluma Gördüğün gibi çok unutkanım. Kendini savunacak gücün varsa sen de az da olsa gurur varsa evde bekliyorum. Olmuyor böyle bir aşık bulunur. Yerin çok çabuk doldurulur. Sevgilimi koluma takarım. Bana hep rezil edecek kişi çok çok. Bodrum'a da gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde değildi, biz tam yalandı. Senle ben en yoktan zamandı. Keşkelerin olmadığı bir yerde yaşamak isterdim. Zamanının olmadığı bir günde buluşmak isterdim. Bana bir yere vize verecek kişi çok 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 çok. İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde değildi. Biz tam
Ha böyle uzun bir yolda.
Kalma böyle.
Burada bize sabah olmaz. Burada bize sabah olmaz.
Suyuna bir tek dostuma. Yerler için bir başkadır benim memleketim.